Merhaba Bay Winley.
İyi günler çocuklar. Dengeli bir yemek yediğinizi görüyorum.
Annem bize harçlık verdi ve ne istersek alabileceğimizi söyledi.
Tahmin ediyorum ki Brüksel lahanası tükenmiş.
İğrenç. Brüksel lahanası mı? Bay Winley iğrenç.
Oo, dikkat et küçük adam. Domateslerime bastın ama.
Domates falan yok ki.
Gerçek domates değiller şapşal, sadece tohumları.
Çok doğru. Önce onları ekmeliyim. Ve ektiğimde gördüğünüz en sulu, en güzel domatesler olacaklar.
Domatesler gerçekten burada yetişecek mi?
Tabii ki sadece bu toprak parçasına iyi bakarsam, biraz sevgiyle neyin yetişebileceğine şaşırırsınız.
Başka neler yetiştireceksiniz?
Lahana, havuç. Oh, bu küçük arkadaşları geçen hafta ekmiştim. Bunlar çilek olacak.
Çilekleri çok seviyorum.
Gerçekten mi? Neden marketten çilek almadınız şeker yerine?
Köşedeki markette çilek yok ki.
Peki ya Whole Foods, Trader Joe's, oralardan atıştırmalık alır mısınız?
Yani zengin mahallelerdeki marketler mi?
Annem diyor ki o marketler çok uzakmış ve çok pahalıymış.
Anneniz yanlış değil. Bu yüzden bahçeme sebze ektim ya. Bu yüzden istediğim kadar çilek, Brüksel lahanası ve domates ekebilirim.
Bir arka bahçen mi var?
Evet, yakında bu tüm kaldırım bir bahçe olacak ve siz çocuklar buradan çilek alabileceksiniz. Size yardım edebilir miyim kardeşim?
Efendim affedersiniz, John Winley'i mi arıyorum?
Benim.
Ah, Bay Winley, ben Theodore Kelly, Los Angeles Şehir Konsolosluğundanım ve Sokak Hizmetleri Bürosu'nda çalışıyorum.
Buraya gelme nedeniniz bahçemi büyütmeme yardım etmek değil, değil mi?
Tam tersi efendim. Birileri geçen hafta kaldırımı kazdığınıza dair sizi şikayet etmiş. <laughs> Ve görünüşe göre siz bunu sürekli yapıyorsunuz efendim.
Burada sadece yabani otlar vardı. Ben de burayı temizledim. Mahallemi daha iyi göstermek istemek suç mu?
Kaldırımı kendi kişisel alanınız gibi görmek şehir politikalarına aykırı.
Bunda kişisel bir şey yok Bay Kelly, Bay Kelly. Bakın bu yerin tamamı bir bahçe olacak. Herkes buraya gelebilir, taze sebzeler alabilir, ne isterlerse. Hatta siz de.
Politika politikadır. Ve eğer yerinizde olsaydım ben bu toprak parçasını yalnız bırakırdım. Yoksa iyi şeyler olmayacak. Bunu bir uyarı olarak görün Bay Winley. Ve size iyi günler dilerim.
Gerçekten de çilek ektiğiniz için başınız belaya girebilir mi?
Sorun değil, her şey güzel olacak. Şimdi çocuklar, bu bahçenin 3 ay sonra nasıl olacağını görmek ister misiniz?
Evet.
Tabii.
Evet mi? Tamam, gelin. Size gerçekten harika bir şey göstereceğim. Tamam, buradan geçin. Küçük cennetime hoş geldiniz.
Vay canına, bu inanılmaz.
Hı hı.
Daha önce hiç böyle bir bahçe görmemiştim.
Evet, oh. Bunlardan bir tane al.
Büyük olan da sana. Deneyin. Şeker gibi tatlılar.
Bu hayatımda yediğim en iyi çilek.
Zorunda mıyım?
Hadi dene, beğeneceksin.
Bu çok lezzetli.
Sana söylemiştim.
Hey.
Merhaba John. Senin burada olmanı umuyorduk.
Merhaba Linda, Maurice. Gelin içeri. Her şeyi yemeyin.
John, geçen sefer verdiğin havuçlar harikaydı. Çorbamız için mükemmeldi.
Burada daha fazlası var.
Aa.
Oh. Ah Tanrım.
Vay canına.
Çok teşekkür ederim John.
Oo, teşekkürler.
Bu bizim için çok şey ifade ediyor ve sığınma evindeki herkes için.
Hı hı.
John, toplumda senin gibi daha çok insan olmalı.
Ben sadece sevdiğim şeyi yapıyorum. Hepinizin nasıl yapılacağını öğrenmesini sağlayabilirim.
Oh Tanrım, her zaman kendi sebzelerimi nasıl ekeceğimi bilmek istedim.
Tamam.
Tamam mı?
Ben de daha fazla salatalık ve kabak istiyorum.
Sığınma evinizi ziyaret edeceğim. Başlangıç için bazı tüyolar vereceğim.
Ah, bu inanılmaz olurdu gerçekten. Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Tamam. Pekala, tamam.
İyi günler John.
Sen de.
Hoşça kal.
Hoşça kalın. <laughs> Hey çocuklar.
Merhaba.
Bekle, onlara tüm bu sebzeleri bedavaya mı verdiniz?
Evet, Linda ve Maurice. Sığınma evindekilere yemek pişiriyorlar. Onlar için çorba yapıyorlar. Toplum için herkes bir şeyler yapıyor. Siz de toplum için yardım etmek ister misiniz?
Tabii.
Peki, olur.
Pekala, hadi burada bazı bitkileri sulayalım. Tamam. İşte böyle. Aa, fazla değil. İşte bu kadar.
Bunlar ne olacak Bay Winley?
Brüksel lahanası. Kendin yetiştirince çok daha lezzetli oluyorlar. Hey, bittiklerinde denemek ister misin?
Belki.
Pekala.
Size bir soru sorabilir miyim Bay Winley?
Neredeyse 100 soru sordunuz zaten. Bir tane daha sorabilirsin.
Neden kendi sebzelerinizi yetiştirmeyi seviyorsunuz?
Hey, hoş geldiniz. Her şey yolunda, buyurun. İyi günler. İşte bu yüzden Grace. Topluluktaki insanlar daha sağlıklı seçeneklere ihtiyaç duyar. Her öğün fast food yiyemeyiz. Halk taze ürünlere erişmeli. Sizin de bildiğiniz gibi burada böyle ürünler alamıyoruz, değil mi? Eğer insanları sebzelere götüremiyorsam, sebzeleri insanlara getiririm.
Bu yüzden kaldırımda bir bahçe yapmak istiyorsunuz.
Haklısınız. Daha fazla bahçe büyüttükçe daha fazla insanı besleyebilirim. Bu benim görevim.
Hepsini tek başınıza mı yapacaksınız?
Deneyebilirim ama tabii mahalledeki herkes yardım etmeye gelirse burada inanılmaz şeyler başarabileceğimizi düşünüyorum.
Bu gerçekten harika.
Harika, kendi bahçenizi yetiştirmek için size nasıl yapılacağını öğreteceğim.
Bu harika.
Evet, ama sokak lambaları yanmadan sizi eve götürmem gerek. Geç kalırsanız anneniz delirebilir. Bugün iyi iş çıkardınız, hadi.
Merhaba Bay Winley.
Merhaba.
Nasıl gidiyor Bay Yeşil Başparmak?
Merhaba Kimberly. Çocuklar size küçük projemden bahsetti sanırım.
Kesinlikle öyle. Samuel bile artık daha fazla meyve sebze yemek istiyor.
Hey, işte bundan bahsediyorum Semih.
Söylemeliyim ki burada yaptığınızı gerçekten takdir ediyorum. Bu gerçekten bütün mahalleye faydalı olabilir.
Teşekkür ederim. Keşke herkes böyle düşünüyor olsa.
Ne demek istiyorsun? Kim bu fikri sevmez ki?
Bilmiyorum, biri belediyeyi aramış. Kapatmamı istiyorlar. Bugün postayla geldi.
Kapatamazsınız Bay Winley.
Evet, insanlar sağlıklı yiyecekler yemeli demiştiniz.
Tabii henüz vazgeçmiyorum. Beni durdurmak için sadece bir mektup yeterli olmayacak.
Yani John, biliyorsun seni bu konuda rahat bırakmazlar. Bu bahçeyi alırlarsa ne olur peki?
Başka bir tane yaparız. Ve başka bir tane daha. Tüm bu mahallede bahçeler yetiştireceğiz. Taze yetiştirilmiş ürünlere herkes erişecek.
Evet.
Evet.
<laughs>
Vay canına, gerçekten dayanıyorsun.
Bu yüzden bana meyve sebze gangsteri derler.
Gerçekten mi? <laughs> Kim sana böyle diyor?
Tamam. Aslında kimse bana böyle demiyor.
<laughs>
Ben kendime diyorum. Bugün halk için sebze ve meyve dağıtıyoruz. Katılmak ister misiniz?
Günü geçirmenin iyi bir yolu. Çocuklar, Bay Winley'e yardım etmek ister misiniz?
Evet.
Tabii.
Tamam, gidelim. Tamam. Bu yoldan gidelim. Evet. Portakalın tadını çıkarın. Yarın görüşürüz, tamam mı?
Çok teşekkür ederim. Çocuklarım bunları çok sevecek.
Evet, sorun değil.
Merhaba. İşte buyurun. Nasılsınız efendim?
Vay canına, teşekkür ederim John. Çok ilerlettin bunu.
Teşekkür etmene gerek yok. Bunu bir amaç için yapıyorum. Alkış için değil.
Tamam, en azından size akşam yemeği yapmama izin verin. Eve götürecek bir şeyiniz olur, ha?
Tamam. <laughs> Sizin yemeğinizi reddedemem.
Evet. Mahalle kahramanımıza en az bunu yapabilirdim diye düşündüm.
Tamamdır.
<laughs> Harika.
Hop. Bay Kelly, ziyaretinizi neye borçluyum?
Sadece mahalledeydim, selam vermek için uğradım. Evet, geçen gün kaldırımdan geçtim ve şaşırtıcı bir şekilde orada bir bahçe vardı.
Kendimi oldukça açık bir şekilde ifade ettiğimi düşünmüştüm.
Açık olmama izin verin. O bahçe hiçbir yere gitmiyor. Tüm bu insanlara bir bakın. Bir kere olsun taze ve sağlıklı yiyeceklere erişimleri oldu. Sokakta hemen aşağıda bir McDonald's var. Neden onu kapatmıyorsunuz?
Bay Winley, eğer belediye mülkiyetinden bahçenizi kaldırmazsanız bu iş sadece cezalarla sınırlı kalmayacak. Belediye size tutuklama emri çıkaracak.
Bay Winley'i rahat bırakın artık.
Evet, bahçeleri kapatmaktan daha iyi bir işiniz yok mu sizin?
Bana güven, dostça davranıyorum. John, sana bir uyarı yapmak zorunda değildim. Gerçekten sebze ektiğin...
Yani bunu yaptığım için mi tutuklayacaksınız Bay Kelly?
Şimdi sana bir soru sorayım. Çiğnediğin bütün bölge yasalarının farkında mısın acaba? Şehir mülkünü kullanmak için izinlere ihtiyacın olduğunu bilmiyor musun? Ben sorun çıkarmaya çalışmıyorum. Ben sadece kuralları uygulamaya çalışıyorum.
Bu mahalledeki kaç kişinin ciddi sağlık sorunları olduğunu biliyor musunuz? Bir gıda çölünde yaşadıkları için.
Üzgünüm. Bu benim alanım değil. Cezayı öde. Bahçeyi kaldır John.
Ona inanabiliyor musun? Sen iyisin değil mi?
Evet, ben iyiyim. Her şeyi ben halledeceğim. Hey, niye duruyoruz? Daha fazla ürün dağıtmamız gerekiyor. Hey çocuklar, gelin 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 hadi. Çiçekler bu mevsim gerçekten tatlı. Gelin. Size bir sepet alacağız değil mi? Merhaba, nasılsınız? Merhaba kardeşim.
John Winley.
Bir sorun mu var memur beyler?
Senin için tutuklama emrimiz var.
Vay canına. Gerçekten böyle mi olacak? Siz neden beni tutuklamaya çalışıyorlar biliyor musunuz?
Kamu malını tahrip etmek.
Tahrip mi? Buna bakar mısın? Tahrip gibi görünüyor mu? Bu bir bahçe kardeşim.
Bak, emri biz vermedik. Bunu hakime sen açıkla.
Ah, Tanrım.
John!
Bay Winley, neler oluyor?
Bahçemle ilgilenin çocuklar. Herkesi bilgilendirin. Toplum size yardım edecek.
Büyük bir hata yapıyorsunuz.
Ne yapıyorsun?
Duydunuz. Bahçeyi bizim halletmemiz gerekiyor. Mahallenin insanları hala bu gıdaya ihtiyaç duyuyor.
Sam, bunu kaydettin değil mi?
Evet.
Bana gönder. Bir fikrim var.
Tamam.
Bugün biz Inglewood Mahkemesi'nin dışındayız. Yerel bir adamın yargılandığı yerde mahallesinde bir bahçe ekmekle suçlanıyor. Doğru duydunuz. Topluluğun ona verdiği destek sayesinde onun hikayesi viral oluyor. Ve geçen ay Güney Los Angeles sokaklarında bir kaldırımı meyve ve sebzelerle dolu bir bahçeye dönüştürdü. Şehir yetkilileri bunu yapmasının yasak olduğunu söylüyor bize.
Ancak tutuklandıktan sonra bile toplumu bahçe bakımı yapmaya ikna etti. Görüntüler birçok haber kaynağının dikkatini çekti. Bu yüzden şehir konseyi durumdan haberdar. Asıl soru şu: John Winley bir kaldırıma domates ekmekten hapis cezası alacak mı? Veya topluluğuna sağlıklı gıda sağladığı için devlet onu affedecek mi? Bunu yakında öğreneceğiz. Söz sizde Tom.
Bu hiçbir zaman bir adamla ilgili olmadı. Müvekkilim kâr etmeyi amaçlamadı. Üretimi kendine saklamayı da. Bu her zaman toplulukla ilgili oldu. Burada gerçek sorun bahçe değil. Gerçek sorun mahallemizdeki sağlıklı gıda eksikliği. Güney Los Angeles bir gıda çölü. Ve John Winley bunu değiştirmeye çalışıyor.
John bir kahramandır.
Daha sağlıklı gıda seçeneklerinin olması hayatlarımızı kurtarabilir.
Doğru.
Düzen. Düzen lütfen. Mahkemede düzen. Başka bir şey var mı?
Hayır Sayın Hakim, bence bu konuyu özetliyor.
Sayın Savcı, açılış beyanınız nedir?
Hakim Williams. Bu dava bana oldukça basit geliyor. Yani Bay Winley çeşitli uyarılar ve ihlal cezaları aldı ve kanunu çiğnemekte olduğunu biliyordu. Şehirlerin kuralları olmasının bir sebebi var. Ve kaldırımlar, yani herkes kaldırımlara istediğini yapamaz. Kaldırımlar yürümek içindir. Bu kadar basit.
Kendi mahallemizde daha iyi marketler istediğimizde şehir bizi görmezden geliyor.
Kaç tane fast food restoranı olduğunu sayın. Sonra kaç tane organik pazar olduğuna bakın.
Düzen. Lütfen daha fazla bağırmayın. Sizi mahkemeden çıkarmak zorunda kalırım.
Sayın Hakim, izin verirseniz bu toplumda açık ve kesin bir karar var. Bu bahçeyi istiyorlar.
Sayın Hakim, müdürüm yanınıza gelebilir miyim?
Sanırım henüz tamamlanmadı Sayın Savcı.
Benim için bir sorun yok Sayın Hakim. Devam edin.
Sayın Hakim, Güney Orta LA'de ihtiyacımız olan temel beslenme eksikliği yaşıyoruz. Şehirde sürekli alkollü içki dükkanları, fast food restoranları açılmaya devam ediyor. Bunlar şehir ekonomisi için iyi ama sağlığımız için kötü. Ben de elimden geldiğince çözüm ürettim ve mahallece keyif alınacak bir bahçe oluşturdum. Bu çocukların çileklerden heyecanlanmasını sağladım. Brüksel lahanası, salatalık, işlenmiş gıdalar değil. Geldiğim yerde hiçbir zaman domates veya bir marul göremezsiniz. Eğer bir peynirli hamburgerin içinde değilse. Onlara daha iyi bir yol göstermem gerekiyor. Daha sağlıklı bir yol.
Bölge savcısı yanıldı. Şehirden asla hiçbir şey almak istemiyordum. Hiçbir şey almak istemedim. Sadece vermek istedim. Teşekkür ederim.
Hakim Williams, bu bir kasaba toplantısı değil. Bu topluluğun insanların bununla hiçbir ilgisi yok ve onların bir şey söylememesi gerekiyor.
Haklısın. Ama düşündüğüm bir şey var. Belki de olmalılar.
Ne?
Anladığım kadarıyla Bay Winley tüm mahallesini ortak bir hedefte birleştirmiş. Bu kaldırımdaki bahçe daha parlak bir geleceğin sembolü. Bunda bir sakınca görmüyorum.
Oh, Sayın Hakim.
Söylemek istediğim her şeyi söyledim. Bu davayı kasaba toplantısına yönlendiriyorum. Bahçe topluluk üyeleri tarafından oylanacak. Ve sonucun ne olacağını tahmin edemiyorum. John Winley içinse tüm suçlamalar düşürüldü. Dava reddedildi.
John, başardın.
İşte başardık.
Dediğiniz gibi Bay Winley, bir toplum birlikte çalıştığında inanılmaz şeyler başarabilirsiniz.
Haklısın Grace. Haklısın. Hey! İki parmak, tam oraya bu toprağa bir delik, delik başına bir tohum. Onları daha sonra sulayacağız. İyi Sam. Theodore.
Merhaba John, dinle. Bak ben sadece sana...
Hey, burada hiçbir şey yapmıyoruz, tamam mı? Bizi engelleyemezsin.
Hayır. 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 Ben sadece buradayım eğer turplar hazırsa görmek için.
Evet efendim. Tam burada işte kardeşim.
Teşekkür ederim. Ve annem sürekli bunlar hakkında konuşuyor. <laughs> Ve tekrar ben seni soktuğum durum için üzgünüm.
Asla hiçbir kin beslemiyorum. Eğer olaylar o şekilde olmasaydı o yasayı değiştiremezdik. Şimdi istediğimiz her yere bitki dikebiliyoruz.
Doğru. Yaptığın etkileyici. Gerçek bir kahramansın John.
Lütfen. Bana gangster bahçıvan de.
<laughs> Gurur duymalısın gangster bahçıvan. Gel buraya. Yardım ister misin? Hadi yapalım.
Hadi yapalım.
Peki.